Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili teraziler, bakalım neler var. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim size, sanki böyle yani içinizde, yüreğinizde dert olan bir sorunun sanki böyle çözümü var. Yani burada demek ki sen bir haber alacaksın ya da bilmiyorum, yani birisi hakkında bir bunalıp sıkıldıysan, biraz da kavgalıysan falan bunlar çözülecek demek ki. Ama bu arkada kalan bir süre, geçmişte kalan bir süre. Yani böyle arkanda bıraktığın bir vakitle bir rahatladığını göreceksin. Bir rahatlık geliyor, bir ferahlık geliyor. Yani belki güzel haberler alacaksın, bilemiyorum. Belki çocuklarınla ilgili, belki uzun süredir seni zorlayan maddi manevi olayları arkada bırakacaksın inşallah diyelim. Evet, burada şöyle söyleyeyim, bir yola doğru gidiyorsunuz. Bir yolunuz var ama ferah, temiz bir yol. Yalnız elinde böyle giderken sanki bir ikram götürüyorsun. Yani bir hediye götürüyorsun gibi. Yani bilmiyorum ama bu birine bir sunum gibi bir şey de olabilir. Bir şeyin hazırlığı olabilir. Ama elinde böyle bir paket gibi bir şey var. Birisine hediye almaya çalışırsın. Bunu da görebilirim. Yani belki bir hediye alacaksın. Bu da olabilir ama bir yolun var. Temiz, güzel bir yolun var diyebilirim. Evet, burada sanki işle ilgili kafana takılan bir şey var. Yani sanki böyle olduğun alanda çalışırken başka bir iş teklifi gelmiş gibi ya da başka bir iş kaçırmış gibi hissedebilirsiniz. Yani diğer bir iş var. Gözün sanki o işte gibi diyebilirim. Yani buradaki olduğun alanda sanki biraz bunalmışsın, biraz sıkılmışsın ya da oranın yöneticisisin diyelim ki. Yani istediğin gibi mesela patron sana işte bunu yap, bunu yap, bunu yap diyor ama sanki izin veriyormuş gibi yapıyor ama izin vermiyor. Hani sen istediğin gibi istediğin alanda çalışamıyor gibisin. Yani bazı şeyleri düzeltmek istiyorsun, belki kurgulamak istiyorsun, belki elemanlarla sorunları çözmeye çalışıyorsun ama yine senin başında izin veriyor gibi görünen, izin vermeyen birisi var gibi. Ama burada işte yönetici değilsindir. Normal çalışanız hepimiz, elemansındır. Yani buradaki Demek ki senin işinle ilgili bazı problemler var. Yani sen bir iş değiştirmeyi düşünebilirsin ya da orada çalışırken belki de bir arkadaşın ya böyle böyle bir açık var, bak böyle daha iyi koşulları olan sanki bir işe geçecek gibisin. Yani buradaki bir iş değişikliği görüyorum neticede sevgili arkadaşlarım. Evet, bir kalp, kocaman bir kalp var. Yanında yalnız şöyle söyleyeyim, bir salyangoz duruyor. Sanki aşk meşk böyle aşk işlerinde istediğinizi elde edemediniz mi? Ya da böyle çok ağır ilerleyen bir süreç mi var sevgiyle, aşkla ilgili? Yani bilemiyorum, belki kalbiniz boş, dolmasını istiyorsunuz. Belki 6 aydır, 1 aydır, 1 yıldır yalnızsınız. Bu da çok kalple ilgili çok yavaş ilerleyen bir süreç olabilir. Ya da bir ilişkiniz var. Evliliğe götürmek istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Hani yerini yolunu oluşturamıyorsunuz gibi. Sanki buradaki yavaş ilerleme bu. Bekliyorsun. Beklemekten sıkılmayı da söyler. Çünkü salyangoz aynı zamanda hanedir, evdir. Üstündeki kabuktan dolayı da bunu söyleyeyim. Demek ki sen bir yuva kurmak istiyorsun. Ama burada karşındaki insanın çok yavaş ve ağır ilerlediğine şahit olabilirsin. Bir toplantı, birkaç kişi böyle bir araya gelinecek, böyle bir toplanma var ama buradaki toplanmada bazı şeyler yarım kalmış. Sanki onlar tamamlanıyor. Yani bilemiyorum, sanki bir evin işi mi tamamlanıyor, bir bilemiyorum ki bir rahatsızlığı olan bir kişi için mi toplanıyor? Yani burada bir tamamlama var. İnşallah böyle bir şey değildir. Arkadaşlarınızla birlikte toplandığınız bir olaydır. Yani burada ama bir yarım kalmıştık. Belki de bir arkadaşınızla, bir dostunuzla küssünüz, tekrardan bir araya geleceksiniz. Belki bir yarım kalmışlık tamamlanacak. Bayağı burada kaybetmiş birisi var. Yani sanki böyle elinden böyle paralar dökülüyor gibi maddi anlamda sanki bir hata yapmış ve elinden de böyle onun için ciddi olan bir para çıkmış gibi. Yani buradaki ama tekrardan taşlar döşeniyor sanki böyle. Tekrardan o maddiyatla ilgili bir yükselme olacak sevgili arkadaşım. Yani tekrardan o taşlar döşeniyor. Evet, burada da kardeşler arası karşı karşıya gelme durumu var. Yani ara temiz ama yani burada bilmiyorum bir parayla ilgili mi, malla ilgili mi, böyle bir karşı karşıya gelme durumu var. Ama orta temizleniyor. Yine de karşı karşıya gelinse de bir rahatlama, bir ferahlama inşallah olacak. Bir mal paylaşımıysa ya da bilmiyorum işte babamın evinde sen oturuyorsun, anamın evinde sen duruyorsun, işte ben dışarıdayım, sen kıymetlisin. Böyle bir tartışma gibi bir şey var sevgili dostlarım bence. Ama bu düzelecek. Yani sanki düzelecek. Mesela diyebilir, ben oturuyorsam istiyorsan gel sen de otur gibi. Ama sanki bir şey satılıp parasını almak isteyen de biri var burada. Bunu da söyleyeyim. Yani böyle benim hakkımı verin diyen birisi olabilir. Evet. Burada daha akarken görüyorum.
Sanki bir borçtan kurtulmuşsun, bir ödeme yapmışsın. Bak başında kocaman böyle bir kupa var. Bir sorundan mı kurtuldun? Sorunlu bir ilişkiden mi kurtuldun? Bir borçtan mı kurtuldun? Yani burada artık oh diyeceğim bir zaman olmuş. Yani bir ferahlamışsın. Her şey böyle karma karışıkmış. Ama bir ferahlamışsın diyebilirim. Bir rahatlamışsın. Yalnız birisi için gerçekten çok tedirgin oluyorsun. Çok merak ediyorsun. Belki işe gidiyorsun, çalışıyorsun ama yine merak ediyorsun. Yani senin bilmiyorum sevdiğindir, eşindir, canındır, kanındır, annendir, babandır. Aklın, fikrin onda. Onu merak ediyorsun. Onun ama sanki böyle sağlıkla ilgili bir şeyler olmuş ya da o yalnız diye mi bilemiyorum ama yani sürekli onu bir merak içindesin. Burada bir hane, bir aile, böyle aile büyükleri falan böyle bir araya gelinecek ama burada sanki böyle hayvanlar da var sevgili dostlarım. Yani böyle bilmiyorum bir dostluklar mı pekişiyor? Hayvanlar ben her zaman dost olarak görürüm ama sanki böyle ortak, hani böyle hayvan bakımı, işte ahır işleriyle ilgilenme, bilmiyorum büyük şehirden kasabasına dönme, köyüne dönme. Böyle sanki bir oturup önce bir konuşalım, bunu halledelim gibi bazı olaylar var. Evet, bir de anahtarınız var. Bir ev alma, araba alma, yeni bir iş açma ile ilgili ya da satma işim vardır. Bir türlü işte ihtiyacım vardır, bir türlü satılamamıştır. Sanki bu anahtar hani senin kısa sürede alım, satım işlerini düzeleceğini söylüyor arkadaşım. Yalnız şöyle söyleyeyim. Burada küçük bir kalp var. Geçmişten bir haber alıyorsunuz. Bir konuşma olacak eski biriyle. Bir konuşma, bir görüşme olacak. Yani burada ipler kopmuş gibi hani ama senin ona olan ilgin, alakan hala biraz var gibi duruyor. O tarafa doğru bakıyorsun. Onunla ilgili bir konuşma, bir haber alacaksın. Sanki hadi gel tekrardan bir deneyelim, yeniden bir başlayalım gibi bir teklif de olabilir. Burada küçük bir maddiyat var. Böyle eliniz biraz ferahlayacak. Şuradaki küçük maddiyat elinizi ferahlatacak bir haneye para girişi var ama küçük. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.